Evet, e, zeytinyağımız separatörden çıkıyor. En son hali bu. Buradan da tekrar dolum yapılacak tenekelere. Şu an e, taze zeytinyağını bir tadım yapmak istiyorum. Size anlatmak istiyorum. Zeytinyağındaki bu güzel renk bunun doğallığından, içindeki polifenollerin fazlalığından dolayı oluşan bir şey. Şimdi bir tadım yapacağım, duysal analiz yapacağız. Önce koklayacağız. Burada güzel bir aroma kokusu alıyoruz. Meyvenin, yani zeytinin tadını ve kokusunu buradan alıyoruz. Ağzımızda bu aromatik tat oluşuyor. Bu zeytinin yağının orijinalliğini gösteriyor bize. Aynı zamanda ufak bir geniz e, yanı oluyor. Bu hafif acımtırak olması bunun orijinalliğini gösterir bize. Zeytinyağı buzdolabında donar mı? Evet donar, donmalı da. Ama asitliği çok düşük olan zeytinyağları ikinci, üçüncü günden sonra buzdolabında donar. Artı dört dereceden bahsediyorum. Onun için o şekilde takip etmek lazım. Doğal zeytinyağı önce güzel kokmalı, genzimizde hafif bir yanık bırakmalı, yanık bir tat bırakmalı, acımtırak bir tat bırakmalı ve e, aromatik zeytin kokusuna sahip olmalı. Bu değerler bizim e, duysal analizle bulabileceğimiz değerler. Ama gerçek değerler kimyasal analizle yapılacak değerler. Onları tabii ki laboratuvarlarda yaptırmalıyız. Şu an burada e, zeytin sıkımını gerçekleştiriyoruz. Köylünün getirdiği zeytinleri buraya döküyoruz. İlk başta e, yıkamaya giriyor. İçeride işlemler görüyor ve zeytinyağı olarak köylüye tekrar teslim ediyoruz. Bu süreci ufak, ufak tefek size anlatmak istiyorum yine. Bu şekilde çekerseniz zeytinin döküldüğü yeri bir göstereyim öncelikle. Buyurun. Buraya dökülen, buraya dökülen zeytinler içeride yıkama makinesinde yıkanıyor. Daha sonra malaksör dediğimiz kısma geçip orada olgunlaştırıyoruz. O tarafa geçelim abi.
Dışarıda yıkanan zeytinler daha sonrasında kırıcıdan geçip malaksöre giriyor. Hamur olarak burada en az kırk dakika e, yoğruluyor ve olgunlaşıyor. Yağının daha kolay çıkması sağlanıyor. Buyurun. Yağı bayağı çıkmış, olgunlaşmış bir hamur. Burada olgunlaşan zeytinler dekantör makinesine geçiyor. Dekantörde de e, katı ve sıvı ayrılıyor. Yani pirinayı ve yağı ayırıyoruz. Bu tarafta da dekantörde katı ve sıvı ayrılıyor. E, ayrılan pirina havuza gönderiliyor. Atık olarak tekrar değerlendiriliyor. Onun dışındaki yağ da buradan separatörlere gidiyor. Separatörlerden de yağlar bakıyor. Şu an separatörler e, yağ dolumu devam ediyor ama henüz gelmedi. Birkaç dakika içinde yağ tekrar gelecek. Hamurdaki yağ gelecek. Tekrar çekim yaparız.